Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars kart açılışı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kutumuz böyle sarı renginde böyle. Şimdi e, lafı uzatmadan hemen kutumuzu açalım. İçinden bizi Steve karşılıyor böyle. E, bu oyunda e, böyle atak yapıyor. Böyle jelibon gibi şeyler atıyor işte. Şimdi sırada Artı var. Bu böyle e, çubuk gibi bir şeyler atıyor böyle o oyunda. Ultisiyle de e, baş, e, böyle e, robotundan çıkıyor işte öyle bir şey. Şimdi sırada Crow var. E, Crow üç tane mermi atıyor. Mermileri adamları zehirliyor. Şimdi sırada e, sırada Jesse var. Jesse bir tane top atıyor ve o adamlara sekip seke seke gidiyor. Ve e, Treti de çok tatlı bir şey. Şimdi sırada Mortis var. Mortis yarasaları çok sever ve e, e, bir tane küreği var. Bu küreğini böyle sallar. Eve, e, Eve böyle bir tane or- gizemli ormanda yaşayan e, bir tane e, bir karakter ve çok e, yavru hayvanları sever. İşte siz bilirsiniz. İşte e, bu da bittiğine göre videomuz burada sona ermiştir. Eğer daha video istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.